Herkese ilk vlogumdan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Elime telefonumu aldım sonunda. Yeni bir video başlatmak istedim. İsmim Hilal. Yozgat'ta yaşıyorum. İki kız annesiyim. Büyük kızımın ismi Mina. Kendisi 3,5 yaşında. Küçük kızımın ismi de Defne. O da 11 aylık. Ocağın 10'unda tam bir yaşına girecek. Yani artık onun bir yaşı olacak Allah'ın izniyle. Kutlar mıyız, kutlamaz mıyız bilmiyorum. Umarım hani şöyle güzel bir doğum günü kutlarız. Onu da vloglarım atarım buraya. Sizler de izlersiniz yani. Bu işi hani severek yapmak istiyorum. Herkes yapıyorken ben neden yapmayayım dedim. Bir başlangıç yapmak istedim. Eğer merak ettikleriniz olursa onları da soru şeklinde sorarsınız. Ben de cevaplarım. Şimdilik bu kadar yani. Anlatabileceğim şeyler bunlar. Zamanla zaten tanırsınız, anlarsınız izledikçe. Şimdi bu videoyu kapatacağım artık. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Hani ne olacaksa sizin sayenizde olacak. Tabii ki benim arka planda emeğim olacak ama hani ben bunu yaptıkça yaptıkça, boş yaptıkça hiçbir şey yaramayacak. Sizin beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız, özellikle abone olmak çok önemli bu platformda. Ben de yeni yeni öğreniyorum aslında. Ama abone ve izlenme çok önemli. Lütfen videomu izlemeden geçmeyin. Ufak da olsa bir desteğinizi bekliyorum. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim. Yozgat'tan hepinize selamlar olsun. Videomun sonuna da kızlarımı ekleyeceğim. Onların şöyle küçük bir videosu var. Güzel bir videoları var. Yani oyun alanına gitmiştik. Onların bir anlarından ekleyeceğim. Onları da görmüş olursunuz.
Merhaba.